Aşağıdaki güneş ve yıldızların üzerindeki cebirsel ifadelerle ilgili bir kural tanımlanmıştır. Bakalım kuralımız ne diyor? Her bir güneş şeklinin içindeki cebirsel ifade kendisine komşu olan, yani örneğin bunu aldığımızda kendisine komşu olan iki yıldızın toplamı şeklinde yazılıyor. Yıldızların içine yazılabilecek cebirsel ifadelerin toplamı hangisidir? Şimdi buradan baktığımızda şöyle düşünebiliriz. Çok basit yolla çözebiliriz bunu. Örneğin bu iki yıldızın toplamı bize neyi veriyor? X artı y'yi veriyor. Peki bu iki yıldızın toplamı neyi veriyor? 3x'i veriyor. Bakın burada topladığımızda ne yapar? 4x artı y diye bulmuş oluruz. Veya şöyle de düşünebiliriz. Bu ikisinin toplamı nedir? 2x'tir. Bu ikisinin toplamı nedir? 2x artı y'dir değil mi? Bakın buradan da yaptığımızda aynı sonuca ulaşmış oluyoruz. Demek ki yıldızların içine yazılabilecek cebirsel ifadelerin toplamı 4x artı y'dir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.